Konserimizin birinci bölümünde koromuz sizlere iki tane eser sunacak. İlk eserin güftesi Cansın Erol, bestesi Selahattin İçli'ye ait, makam Mahur. Günaydın Duygularımın Sabahı. İkinci eser ise güftesi Sadık Şendil, beste Şekip Ayhan Özışık'a ait, makam Hicaz. Gönlümde açmadan solan bir gülsün. Her zaman gamlıyım, her zaman üzgün. Yeter ki gel bana senede bir gün. Koromuz sizlerle.
Günaydın duygularımın sabahı, günaydın bana aşkı söyleyen, günaydın sonbaharımın sabahı, yeni güne kalbi saran heyecan. Günaydın sonbaharımın sabahı, yeni güne kalbi saran heyecan.